Açınca çok görüyorum da o da ayrı bir konu. 14 Mart Tıp Bayramı ile ilgili düzenlediğimiz organizasyonumuza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Programa başlamadan önce bu güzel vatanı bize emanet eden Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve bu vatan uğruna kanını akıtmış tüm şehitlerimiz ile 6 Şubat'ta ülkemizde yaşanan felakette hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımız için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Garip halimden bile işveli nazlım. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm ve ceylan gözlüm.
Ben bu arada kısaca Esencan Hastanesi ile ilgili biraz bahsetmek istiyorum. Çok kısa, zamanınızı da almadan. 1998 yılında hala o dönemden kalma beraber çalıştığımız çalışma arkadaşlarımız var. Bir yapı kurduk, bir tıp merkezi oluşturduk. Orada da şimdi çok naif gelebilir o düşünce size. Hep şöyle bir hayalimiz vardı. Yani her insan kaliteli, iyi sağlık hizmeti her insanın hakkıdır. Ve bu iyi sağlık hizmeti de çok pahalı olmamalıdır. Yani kalite sadece ve sadece işte bir takım hastanelerin tekelinde değildir. Hep bunu nasıl kurarız heyecanıyla yaşadık.
Tabii son 3 yıldır, 2 yıl süren bir korona salgını ve 6 Şubat'ta yaşadığımız bu deprem sonrası demin Sayın Müdürümüzle de aynı şeyi paylaştık. Bu 14 Mart'ı gerçekten buruk kutluyoruz. Öncelikle ülkemizin yaşadığı bu felakette hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza, sağlık çalışanlarına, hekim arkadaşlarımıza Allah'tan rahmeti ben de diliyorum, tekrar etmek istiyorum. Tabii yaşama el uzatan, İnsanların hayatına her bir şekilde dokunan bizler, korona döneminde hiçbir şeyi gözetmeden, ailemizi düşünmeden, belki kendi can sağlığımızı düşünmeden özveriyle ön sahada, ön cephede elimizden gelen hizmetin en güzelini yaptık. Deprem bölgesinde sağlık çalışanlarının özverilerini hepimiz televizyonlardan belki giderek bizzat gördük, takip ettik. Biz hekimler mesleğimiz boyunca ettiğimiz yemeğin gereği neyse ve vatanımız için inandığımız bu vatanda görevimizi sonuna kadar yapmaya da devam edeceğiz.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere İlçe Sağlık Müdürümüzü Oktay Bey'i sahneye davet ediyorum.
1919 yılında Birinci Dünya Savaşı sırasında Hikmet Boran ve arkadaşlarının İstanbul Tıp Fakültesi 3. sınıfından cepheye gidişleri ve geri dönemişleri üzerine 14 Mart kutlanmaya başlandığından beri aslında son 3 yılda da fiili bir savaş olmasa da çok büyük bir mücadele verdik. O yüzden bu ailenin içerisinde olmak bence çok büyük bir gurur kaynağı hepimiz için, tüm sağlık çalışanları için. Onu her zaman hissederek yaşamak benim için de çok büyük bir gurur kaynağı. Bu yapının içerisinde iyi ki varım diyorum. Yok başka bir örgüt yok bence. Böyle işte 400 küsür tane arkadaşının ismini tek tek yazmış. Hatta iki tanesi benim de çok yakın arkadaşımdı.
Hep en önde mücadele eden, bu uğurda ailesini, sevdiklerini günlerce göremeyen ve insanlığın en büyük umudu olan.
Muazzam bir şey. Muazzam bir şey.
Siz de iyi ki varsınız. Hocam.
Teşekkür ederiz.